Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere derin dondurucuya nasıl biber saklanır o yöntemi göstereceğim. Burada kalın ince biberlerim var benim. Kıl biberlerim. Şöyle kalın biberlerim var. Şöyle kırmızı biberler var. Kıl biber. Şöyle kıl biberin küçüğü, tazesi. Bunları bu arkalarına alarak alacağım. O şekilde dolap poşetine yerleştirip sizlere tarifini göstereceğim. Bunları ben bahçeden topladım. Yıkadım, hazırladım, kuruladım. Yıkayıp suyunu süzdürmek lazım. Kupkuru. Yani yıkanmamış gibi görünse de yani kuru su yok üstünde. Su olmadığı için yıkanmamış sanabilirsiniz ama yıkadım ben, hazırladım bunları. Doğrayıp şu arka kısımlarını alacağım. Şuralarını sebze yemeklerinde farklı şekilde yemeklerde ekmeklerin üstüne konabilir. Kızartılabilir soslu. Bu şekilde hepsini doğrayıp şu biberlerimin de aynı arkasını alacağım. Bu şekilde küçüklerini de ayrı ayrı poşetleyip sizlere göstereceğim tarifini. Püf noktalarını anlatarak videolarımı umarım beğenirsiniz. Beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Bu şekilde ne ince ne kalın yemeklerde kullanılabilir. Bunları da böyle doğrayacağım şöyle. Pizzaların üstüne kullanılabilir. İtalyan ekmeği yapılıyor. Onların üstüne konabilir. Ayıkladım biberlerimi. Videom uzamasın diye kapattım. Böyle bunları küçüklerini sade başlarını alıyor. İki tarafını da, büyüklerini de ortadan ikiye kesip şu şekilde de doğrama yapıyorum. Gözleme yaptığımız zaman iç harcına kullanabiliriz.
Poşette tavuk yaptığımız zaman yanına koyabiliriz. Sebze yemeklerde kullanabiliriz. Her türlü tüketiriz. Hepsini hazırladım. Şimdi poşetlerimi de hazırladım buraya. Böyle küçük poşet tutacağım. Bir açtığım zaman bir tanesini tüketmek için. Buzlu halde tüketeceğiz. Buzunu çözdürüp tüketmeyelim. Buzu çözülmeden tüketelim ki bir açtığımız zaman bir daha kullanamayız. Böyle azar azar koyacağız. Kilitli poşet de olsa olur. Buna da olur. Böyle kalın olmasına dikkat edelim poşetin. Burada da acı tatlı karışık olduğu için böyle az az koyacağım ben. Poşetlerimi hazırladım ben. Biberleri koydum. Hepsini bir pipet yardımıyla şöyle havasını alacağız. Havasını aldıktan sonra sıkıca böyle kapatalım. Hava olmasın içinde. Dondurucudan çıkarttığımız zaman buzuyla birlikte kullanacağız. Buzunun çözülmesini beklemeyeceğiz. Beklediğimiz zaman olmaz, bozulur. Hepsini pipet yardımıyla kapatacağım. Hava kalmayacak. Derin dondurucuya saklayacağımız biberleri hazırladım arkadaşlar. 8 poşet biberim çıktı. Porsiyonluk olarak hazırladım ben. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğeni yapıp yorum yazmayı unutmayın. Ne kadar beğeni olursa o kadar ön plana çıkıyor. Bana desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olmak ücretsiz, zil işaretine de tıklarsanız her attığım videodan haberdar olursunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.